Herkese hayırlı pazarlar. yirmi dört Ağustos Pazar günü akşamüstü bir video atıyoruz. Aslında akşam bir canlıyayın yapalım mı diyordum ama gerçekten, e, ama gerçekten çok yorgunum. Şimdi zaten bununla ilgili de, e, <laughs> neden yorgun olduğumu anlatacağım. E, biliyorsunuz yaklaşık on günden beri Sasa, Şişecam, Petkim, Ford gibi arka arkaya hisse senetleri söyledik sizlere. Bunlar İ M K B otuzda geniş, likiditasyonu yüksek, manipülasyona açık olmayan, e, etkileyemeyeceğimiz hisse senetleri. Yani sığ hisse senetleri söylenilmez bizde. E, ve bunlarda da yaklaşık yüzde kırka varan, hatta bunları, e, her gün doğru zamanda aldığınız zamanki videoların arkasından çok daha fazla bir getiri elde edildi. Buradaki amaç, e, tamamen şuydu. E, çalışarak ve bu işi öğrenerek ve yatırımda zamanlamayı öğrenerek neler yapılabildiğiydi. Trade AcademyPRO tarafında geçen sene borsa düşerken bile çok ciddi para kazandıran hisse senedi önerileri oldu. Ee, burada sadece biraz bunu göstermek istedik ve bu işi öğrenmenize sizi teşvik etmeye çalıştık. Çünkü her işin bir ilimi, bir bilimi var. Bunu öğrendiğiniz zaman işiniz şansa kalmaz. Bunu öğrendiğiniz zaman sağın solun lafıyla yatırımlarınıza yön vermezsiniz. Zar zor biriktirdiğiniz paraları da heba etmezsiniz diye yaptık. Yapmaz olaydık. <laughs> Son dört günden beri biliyorsunuz eğitimle ilgili çok fazla talep geldi. Allah razı olsun. Bir kere öncelikle güveniniz için. Birçok insanla da görüşelim, bilgi verelim dedik. Çarşambaydı, uzattık. Cuma dedik. Baktık yetişemiyoruz ama artık cevap vermiyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Pazar günü de zaten sabah seminer vardı, başladı. Dolayısıyla orayla ilgili bilgiyi şimdi vereceğim. Ama bu video Sasa, Şişecam, Petkim, bunlar devam edecek mi? Bu hisse senetlerinin Şişecam, bu hisse senetleri devam edecek mi? Bu hafta hangi hisseler ön plana çıkabilir? Ee, borsa yoluna devam edecek mi? Şöyle onunla ilgili geniş bir video olacak. Dolayısıyla e, bu hissesi olanlar mutlaka izlesin. Yeni hisseler neler olabilir? Borsada neler olabilir? Lütfen iyi dinleyin. Ee, güzel böyle keyifli uzun uzun bir video olacak. Bütün hepsine bakacağız. Aralarında para kazanmaya devam edecekleriniz olacak. Ee, acele etmeyin diyeceğiz. Dikkat edin diyeceğiz. Ama kelimeleri lütfen iyi dinleyin.
E, ve borsanın nereye gideceğini konuşacağız. Ondan önce dedim ya çok yoruldum diye. Bizim insanımız çünkü e, bizim insanımızda şöyle bir durum var. Siteye girip okumak gibi bir sorunu yok. E, bana eğitimin fiyatını soran mı, işte taksit oluyor mu soran mı? Arkadaşlar ben hocayım. Benle ne pazarlık olur ne bir şey olur. Orada yazıyor sitede. Biz zaten eğitimlerde herkes alabilsin diye yüzde kırklık bir indirim yaptık. Dolayısıyla e, sorulara artık cevap vermeyeceğim. E, en çok sorulan soru şu. E, videolarda işte tarihler, tarihler nasıl, seminer tarihleri. Arkadaşlar bizim videolarımızda bir tarih yok. Videoyu bugün aldığınız anda oturup izleyebilirsiniz. Defalarca izleyebilirsiniz. Bunun zamanla ilgili hiçbir probleminiz yok. Zaman problemine takılmayın. Her zaman her yerde izleyebilirsiniz. Sadece akademi yayınları iki aylık süreci vardır. iki ay sonra akademi biter. Yeni bölüm başlar. Yenilersiniz üyeliğinizi. Akademi daha çok her sabah finansal danışmanlık aldığınız, işte her sabah bu şekilde en az yirmi otuz tane hisse senedi önerisi aldığınız, paranızı yönetirken altın, gümüş, S and P buralarda spesifik noktaları öğrendiğiniz, aslında hem finansal danışmanlık aldığınız hem de eğitim aldığınız bir bölümdür. Ama biz daha çok burada avantajlı paket, yani bu işi hem öğretelim, iki tane insanlar eğitim alsın, grafik okumayı öğrensinler, borsada yatırım öğrensinler ve akademi üyeliği. Bu paketi kapsayan avantajlı yatırımcı paketidir. Bu paket bizim en çok önerdiğimiz pakettir. Bunu aldığınız zaman hem akademiye katılırsınız hem iki aylıkta e, güzel iki tane de eğitiminizi alırsınız. Sitede b four the news nokta com'dan eğitim setlerinden bunu basıp alabilirsiniz. Burada eğitim alan insanların görüşlerini okuyabilirsiniz. İletişim bölümünden artık bana mesaj atmayın çünkü cevap vermeyeceğim. Dediğim gibi çok yoruldum. Ee, bir de hani insanlar okumuyorlar, etmiyorlar. Aynı soruyu defalarca soruyorlar. Yapacak artık bir şeyim yok. Pazartesi sabahı muhtemelen saat onda bütün fiyatlarda iki katına revizasyon olacak. Arzu eden pazartesi sabahına kadar alır. Arzu etmeyen yapacak bir şey yok diyorum ya. Ben kurtarabildiğimi kurtarırım, kurtaramadığımı piyasa alır. Bu işi bilmeyip yapıp bir sürü para kaybedeceğinize her işte olması gerektiği gibi biraz öğrenip bu işe girerseniz en azından kayıplarınız çok çok daha az olur. Hata olasılığınız çok çok daha az olur. Zaten bu pazarki seminerde yapıldı. Hatta bugün katılanlar da pazar seminerine hemen girip izleyebilir. Oradaki önerilere de bakabilir. iki saate yakın güzel bir seminer yapıldı. Biraz o yüzden de yoruldum sabahleyin. Bir de üç dört gündür çok fazla telefon konuştum. Artık yoruculuk oldu.
Artık müsaade istiyorum. Yarın sabah güzel bir canlıyayın yapacağız. Yarın sabah canlıyayın için aşağıya sorularınızı yazabilirsiniz. Hisse senedi soruları, piyasa ile ilgili sorularınız yarın sabahki canlıyayın için. Saat muhtemelen ya sekiz buçuk ya sekiz kırk beş. Bildirimler bu ara gelmiyor. sekiz buçuktan sonra gelme olasılığı, canlıyayın olma olasılığı daha yüksek. sekiz buçuk veya sekiz kırk beş. Şimdi gelelim borsayla başlayalım. Sonra bu hisse senetlerini konuşalım. Sonra da bu hafta hareketlenebilecek sektörü konuşalım. Şimdi borsa tabii ki bir buçuk ay önce biliyorsunuz sizlere yayınlar yaptım. Letonya'dan canlı yayın açtım. Borsanın artık yukarı gitmesi gerektiğini, artık risklerin azaldığını, olabilecek her şeyin olduğunu, yukarı doğru büyük potansiyeller olduğunu konuşmuştuk bir buçuk ay önce. Ve birçok hisse senedi yüzde otuz, yüzde kırk gitti. Şu anda geldiğimiz seviye, bakın geçen hafta bile verdiğimiz hisseler yüzde otuz, yüzde kırk gitti. Dolayısıyla borsada şu anda ciddi bir ivme var, bir rahatlama var. Ve orta ve uzun vadede ben yönün yukarı olduğunu hala düşünüyorum. Ama bir buçuk ay önceki kadar buralardan gözünüz kapalı alın şu anda diyemiyorum. Şu anda şunu diyorum. Bugünkü seminerde de söyledim. Bir sürü kağıt da önerildi. Daha seçici artık olacağız. Çünkü niye? Burada artık fiyatlar çok hızlı yukarı gittiği için burada olası gelebilecek kar satışlarına da hazırlıklı olmamız lazım. Ama ben orta ve uzun vadede piyasanın hala devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi borsa analizine bir bakalım. Sonra şu diğer hisse senetlerine ve hareketlenebilecek hisseye bakalım. Tekrar ediyorum. Bu artık bana bu konuda Before the News'dan soru hiç sormayın. Katılacak arkadaşlar avantajlı yatırımcı paketini alıp katılsın. Yoksa yarın sabah zaten iş dönüyor. Ee, şimdi borsada en son on bir bin, on bin yedi yüz yetmiş düzeltmesinin çanak hedefi olan on bin dört yüz, on bin beş yüz bandı neredeyse cuma günü geldi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kapanış alıyoruz. Dolar bazlı baktığınız zaman bugün arkadaşlara da anlattım. Artık iki yüz yetmiş iki doları kırdık. Şuradan gelen düşüş kanalını kırdık ve gözümüzü iki yüz doksan yedi dolara çevirdik. Yani dolar bazında bir yüzde onluk daha endeks bazında getiri potansiyelimiz var. Ama hızlı bir şekilde yükseldiğimiz için buralarda biraz daha alırken seçici ve kademeli olmak lazım. Bu hafta hareketlenebilecek sektörler içerisinde bankacılık endeksini bugün pazar seminerinde konuştuk. Bankacılık endeksi yaklaşık on beş yirmi gündür yatıyordu. Şu on altı bin altı yüz yirmiyi geçemiyorduk. Hatta bir düzeltme gelmişti. Perşembe, cuma iyi bir kapanış geldi.
Bu hafta özellikle bankacılık endeksine çok dikkat edeceğiz. Bakalım on altı bin altı yüz yirmi kırılıp bankacılık endeksinde yukarı doğru bir momentum başlayacak mı? Eğer on altı bin altı yüz yirmiyi kırarsak bankacılık hisselerinde on yedi bin altı yüze doğru sert bir hareket görebiliriz. O da endeksin bir boy daha yukarı gitmesi demek. O yüzden banka hisseleri, e, bu hafta hareketli ve istekli olabilir. Öbür taraftan, öbür taraftan, e, Sasa demiştik. Şöyle söylediğimiz hisselere bir bakalım. E, Sasa demiştik. Şişecam demiştik. Şimdi Sasa gördüğünüz gibi bakın üç otuzlarda paylaşmıştık. Bugün dört seksen değil mi? İnanılır gibi değil. Ve Sasa gene iyi bir kapanış aldı Cuma günü ve Sasa'daki hareketin kademe kademe yukarı doğru devam etme ihtimali var. İlk önemli direnç bölgesi beş yirmi sekiz, beş yirmi sekiz ve şu bölge beş doksan sekiz. İlk etapta belki beş doksan sekiz zor ama kısa vadede ilk önemli direnç beş yirmi sekiz. Çok sert bir momentumu var. Ortalamalardan çok hızlı kalktı. Perşembe de iyi kapattı. Cuma da üstüne koydu. Dolayısıyla buralarda artık yeni alım yaparken dikkat edelim. Yeni alım yaparken dikkat edelim. beş yirmi dokuzlar ilk önemli dirençler. Ama orta ve uzun vadede Sasa beş doksan yediye kadar gelme potansiyeli her zaman var. Ama buralarda belki bir konsolidasyondan sonra, ama şu anda ilk direnç beş yirmi dokuz. Şişecam'ı paylaştığımızda Şişecam buralardaydı, otuz beş liralardaydı. Şu anda kırk iki buçuk lira. Şişe camda da ben hareketin önümüzdeki dönem devam etme potansiyelinin yüksek olduğunu görüyorum. Özellikle kırk dört ilk direnç ama esas önemsediğim direnç bölgesi kırk altı yirmi sekiz. kırk altı yirmi sekiz ilk önemsediğim direnç bölgesi. Ben Şişecam'ın önümüzdeki dönem yukarı doğru potansiyelinin hala devam edeceğini düşünüyorum. Bunun sebeplerini pazar akate-, e, pazar seminerinde uzun uzun anlattım. Şimdi bizim bu yaptığımız analizlerin hepsinin bir çıkış noktası var. Kimin aldığı, kimin sattığı, formasyonlar, ama formasyonların mantığında şu var daha çok. Kimin alıp kimin sattığı. Mesela Şişecam'ı şu anda yabancılar ve fonlar alıyor. O yüzden Şişecam da çok geride kaldığı için ben Şişecam'daki hareketin orta vadede devam etme potansiyelini yüksek görüyorum. Ee, dediğim gibi burada her yaptığımız analizin bir sebebi var. İşte akademide bugün sabah mesela iki saat seminer vardı. Bunların hepsinin nedenleri ve niçinleri anlatılır. Şimdi bir şeyi size Şişecam al, Sasa al. E tamam, para kazandık Allah hocam. Şimdi akıllı adam, şimdi iki tip adam var. Şimdi bir tane herkes sevinir tabii ki bu kadar para kazandığı için. Ama akıllı adam şunu yapar. Ya Burak hocam sen nereden buldun bunu ya? Nasıl buldun Sasa'yı, şişeyi? Nasıl buldun bu kağıtları sen? Bir bana bunu bir öğretir misin der akıllı adam. Çünkü akıllı adam Ulan bunu ben de öğreneyim de ben de bulayım der. Ama öbür adam, işin kolayına kaçan adam, o söyledi. Baba bugün ne kağıt var? O bu kafada. İşte biz bu kafadaki adamı istemiyoruz. Biz akademide de bana kimse şu hisse ne olur, bu hisse ne olur diye soru soramaz. İmkan yok. Analizini yapar, çalışmasını yapar, atar. Hocam fikriniz nedir der ödev grubunda. Bitti bu kadar. Stratejisini paylaşır. Buradaki amaç sizlerin bir şey öğrenmesi. Burak Aslan'ın bir şey demesi değil, Mehmet'in, Ahmet'in demesi değil. Bir işi öğrenirseniz bilerek yaparsınız. Ve kazandığınız paranın da keyfini sürersiniz. Çünkü kendi aklınızla kazanmışsınızdır. Bir işi ondan bundan duyduğunuzda o iş olmaz. Ne demişler? El alemin Coca-Cola'sıyla <laughs> sandviç yenmez. Yani siz neden, niçin, nasıl bulundu bunu diye sorgulayın. İşte akademiye geldiğinizde de bütün pazar seminerlerinde bunları öğreniyorsunuz. Şimdi öbür taraftan e, Petkim tarafına baktığınız zamansa biliyorsunuz en son Petkim söyledik. Petkim on sekiz otuzlardaydı. Harika bir çıkış yaptı yirmi bir liraya, Allah şükürler olsun. Burada da ben önümüzdeki dönem e, evet çok hızlı yükseldi. Belki bir yavaşlama olacaktır. Özellikle şu yirmi bir doksan ve özellikle yirmi iki yetmiş dört bölgeleri biraz temkinli olmanız gereken, kar satışları gelebilecek yer. Çok dik açılı bir çıkış var. Dolayısıyla burada buralarda oluşabilecek kar satışlarına lütfen dikkat edin Petkim tarafında da. Ee, şişecam dedik, Petkim dedik, borsada bankacılık endeksi dedik. Ee, piyasa bu hafta nasıl olabilir dedik. Piyasada bundan bir buçuk ay önceki kadar çok rahat onu alın bunu satın diyemiyorum. Fiyatlar prim yaptı ama şunu söyleyebiliyorum. Önümüzdeki dönem borsada olumlu piyasa olmaya devam edecek. Satışlar gelse de pozitif ayrışan hisse senetleri olmaya devam edecek. Ee, seçici olur. Daha bilinçli davranırsanız. Bu borsa için değil. Bu işleri öğrendiğiniz zaman altında, gümüşte, kriptoda, grafiğini gördüğünüz her şeyde yatırım yapmayı öğreneceksiniz. A B D borsaları, A B D hisse senetleri, her şeyde. Çünkü trendi doğru okuyacaksınız. Bir çıkış trendi mi var, bir düşüş trendi mi var? Bütün bunları anlayacaksınız. Bunları anladığınız zaman da bilinçli bir yatırımcı olacaksınız. Amacımız bu. Tekrar ediyorum, hiç mesaj atmayın.
Katılmak isteyen direkt hiç düşünmeden avantajlı paketi alsın. Çok faydasını göreceksiniz. Ee, onun dışında dediğim gibi artık cevap vermiyorum. Bugün zaten öğleden sonra bitirdim. Ee, uyuyakalmışım zaten üç saat. Yoruldum. Hakikaten de yoruldum. Hem geçen hafta arkadaşlar şimdi sizlere bir şeyler önerdik ama geçen hafta onların da bende çok stresi vardı. Çünkü sonuçta biz mesuliyetli insanlarız. İnsanlara zarar verir miyiz? Doğru zamanda mı anlatıyoruz? Ne yapıyoruz diye de kendimizi sorguladık. Ama Allah işte yardım etti. Ee, belki de ben normalde bu, bu tarz sert çıkışlar çok yapmam. Evet, Trade Academy Pro'da bu önerilerimiz oluyor, çok oluyor ama YouTube'da bu kadar net çok konuşmam. Çok az zaman konuşurum. Allah'ıma şükürler olsun. Allah gene bizi utandırmadı. Allah ama hep söylüyorum niye utandırmadı? Çalıştığımız için, emek verdiğimiz için, haftanın yedi günü bu işle yaşadığımız için. Herkese hayırlı haftalar. Yorumlarınızı, sorularınızı aşağı yazın. Yarın sabah Allah kısmet ederse saat sekiz buçuk veya sekiz kırk beşte canlı yayınımız olacak.